Emergency. Correct your trajectory. Imminent impact. Imminent impact.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ali çekil.
Merhaba Ayn.
Çekilsene mal.
Nereye düştük lan biz? Burası neresi?
Ya çekil mal. Ya git şuradan çekil.
Üçe bas, çok konuşma.
Ne? <laughs> Çek. Dans ediyor.
Ehe, yeah boy. Uhu.
Bu ne, gezegen dansı mı? Lan bu kim?
Ehe.
Lan kendimi görüyorum.
Ah, oha. Oha. Yeah.
Tamam yeter.
Tamam yeter, bence de siktir git artık. Ya bir daha bu sardı bu koyayım. Aç depolama sandığı. Oo, uzay yiyeceği.
Yavaş ye onları, yemeğimiz yok şu anda fazla.
Oo, lambur lumbur yedim.
Hadi dans.
Hadi gidiyoruz. Hadi artık hemen ev yapalım. Hemen geliştirelim.
Hani bununla kal geldi, hareket etmiyor.
Ben bitirelim oyunu. Hadi oyunu bitirelim. Yeah
Şey,
Heh, gidiyor şimdi.
boy.
<laughs> Lan şu önümdeki sağdaki kim?
He he hu. Yeah he. He he he. Uhu. Ali.
<laughs> Gezegen dansı.
He he. Oh, çuka, oha.
<laughs>
Yeah, yeah. Tamam. Benim envanter dolmuş ya. Otobüs de olabilir
El
şurada bir
bilmiyorum.
sallıyorum.
şey var.
Hoş geldiniz.
Konuşma metni var.
Merhaba.
Mesajımız var.
<laughs> Bakalım.
İsterseniz ona da bir bakalım.
Tıkla bakayım. Şey nereden açıyorduk biz?
Atandığın gezegene hoş geldin. Görevin bu gezegendeki dünyalaştırma sürecini ilerletmek. Bunu gerçekleştirmek için O2 sıcaklık ve basınç oluştur.
Ali. Biz şey nasıl açıyoruz?
Dur dur.
Üretme yerini.
Yuh.
Hedefimiz 175.000 arkadaşlar. Aa, lan korktum.
Evet. Ne lazım? Magnezyum, magnezyum.
Ani ani şeyler yapmayın.
Arkadaşlar şu sol taraftaki ilk aşamaları tamamlayalım.
Oksijen kapsülü. Evet.
Buradan zaten neyin neyle yapıldığını şey yapabiliyoruz. Buradaki temel malzemelerin hepsini bulabiliriz etrafta.
Merhaba Haku.
Dur.
Bulabilir miyiz?
Dur. Çekil bakayım. Ne diyor burada? Ne lazım diyor? Mikroçip inşa etme.
Bulabilirmişiz.
Silikon, 2 tane magnezyum.
Şimdi sırt çantası diyor.
Magnezyum halledelim. Dur, magnezyum.
Evet, sırt çantasıyla oksijeni yapın ilk isterseniz daha rahat edersiniz.
Lan bu ne? Buzmuş. Ne toplayacağım şu an?
Nasıl yapacağız?
Demir.
Sırt çantası nasıl yapıyormuşuz?
Silikon. Bu ne?
İki tane demirle sırt çantası.
Demir yok kanka.
He tamam. Hep buz var. Aha demir. Bir tane almıştım zaten.
O buzlar şey yapacağız.
Hı.
Su üreteceğiz onlarla.
Aha demir buldum.
Şimdi onları ürettikten sonra mikroçip inşa etmeyi üreteceğiz ki kendi elimizden ürün üretmeyi açalım.
Tamam ben ürettim.
Ben yaptım ha. Üretmeyi. Ben de şey yaptım.
Kuşandım mı şu an?
İnşa etmeyi yaptım ben.
Aa kuşandım.
Başka ne yapacağız şu an? Parçalara ayırma.
Bir de parçalara ayırma.
Aa toz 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 içeri <laughs> toz geliyor. Kapatın kapıyı.
Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
<laughs>
Durun durun.
Çadırı kapatırız.
Lan çok pis geliyor lan bu ne?
Aa!
<laughs>
Bunlar varken şey yapıyor, bizim oksijenimiz daha hızlı bitiyor.
Oo! Gir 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 gir.
Ya
Nefes alamıyorum.
Aha chest buldum.
Adam toz toprak oldu. Chest buluyor. Biz burada bekliyoruz.
Öldü koyayım adam chest diyor.
<laughs>
Minecraft oynuyor sanki amına. Koyun can derdi, kasap et derdinde.
Susuyorum galiba. Susuyor benim eleman.
Tamam. Ben de sustum, durun konuşmuyorum.
Ya öyle <laughs> değil. Ya biliyordum onun için.
Hehe. Ali biz bunu hangi tuştan şey yapıyoruz şu an?
Ya yeter gitsin artık.
Üretim şeyini.
Neyi? Q.
Ben oturacağım biraz.
Oo! Hemen yapalım. Demir, demir, titanyum dur.
Yapacağız yapacağız.
Ay dışarıdaki ses daha kötüymüş.
Hemen yapalım.
Ay.
Bu ne? Silikon olmaz. Titanyum olur.
Oğlum gece rüyamda
Titanyum.
Silikon lazım Enes.
uzaya çıkacağım. Allah kahretmesin ya.
Evet. Esra uzay günlükleri.
<laughs>
Titanyumlar bende hanımlar.
Yes. Senin Arif'ten ne eksiğin var?
Arif kim amına?
Aha gitti çok şükür. Yoksa ben yukarı çıktım diye mi gitti?
216'yı.
Bu kim?
Ya kanka sokayım ona ya.
Demokles'miş.
Ben. Neredesin Esra? Merhaba.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Ya 10 saat sonra el sallıyor.
Harbi bunu pink var benim karakterde ya. Ali ya. Bozuk.
<chuckles> İyi eğitmemişsin demek ki.
Vallahi koyayım ya. Bizden. Kim bunu havaya koydu peki amına koyayım?
Lan oksijenim.
Niye ki, kim bu kanka fizik yasalarına aykırı bir hareket yaptı? Havada duruyor kapsül.
Yo, burada yer çekimi şeyi var altında onun.
Kapısı yok. Bakayım ne anlatıyorsun?
Evet.
Bu ne lan?
Kapısı yok.
Bunu siz mi koydunuz?
Yapacağım yapacağım.
Dur. Dur, silikon lazım bana.
Allah. Ha.
Silikon var mı üstünüzde bir tane? Oo yaptı durun.
Yaptım.
Hehe. Dur dergi K1 dur dergi K1.
Oh. Bak şurada sandık var. Gelin onu sandığa alalım.
Hangi? Dur oksijen alayım mı?
Dünyalaştırma endeksi 1 oldu. Yeah.
Oksijenim bitiyor.
Oh. Ne su içtim ananı. Ne lazım?
Terbiyesiz.
Isıtıcı. Ne lazım? Isıtıcı. İridium lazım Ali.
Enes dur, onları yaparız. Şu yukarıda gemi gördüm bak, oraya gidelim.
Nerede nerede? Ha şurada. Kanka bak.
Oksijen çok hızlı bitiyor. O ne lan?
Bizim bak bir
O nasıl gezegen oğlum?
Titanyum lazım bir tane.
hemen buluyorum. Ne kadar lazım Ali?
Yeşil.
Dur. Şuraya bir sandık atayım.
Koordinat yok mu burada?
Kaç titanyum lazım? Sen onu söyle.
Biz nasıl bulacağız burayı?
Nereye?
Şurayı işte, alanımızı.
Geldi gene. Geldi gene. Koyayım Ali.
Buluruz.
Koşun.
<laughs>
<laughs>
Gelin gelin buraya gelin.
Gelmedi.
Lan kapıyı açın.
Aa!
Salak.
Su da gitti dur. Her şeyim gitti. Oksijenim de gitti. Verin onları bana.
O şey iniş gemimizden kapsülünden al Enes.
Lan o ne ne? Hadi gidelim.
Gel gel.
Galiba. Hadi gidiyoruz.
Ya burası büyük ihtimalle şimdi dünyalaştıracağız ya buraları.
Ne? <laughs> Ali'nin koşuş.
Evet. Ali.
Su altınca kalacakmış gibi hissediyorum.
Gene oldu bu. Anası s**mam bunu.
Ayıp.
Şu tepeye çıkalım. Şu solda sandık var ama dönüşte alırız onu.
Ya bu ne?
Sal onu sal.
Hiçbir şey görmüyorum.
Gemiye gidiyoruz dur. Duymuyorum sizi.
Ben de duymuyorum.
Nereden çıkacağız?
Koş koş.
Lan bir şey geliyor.
Gel.
Lan meteor.
Bir şey yok, bir şey yok, gel.
Lan.
Meteor.
Oha evimize düştü.
Meteor değil,
Meteler yağıyor.
<laughs>
fırtına var, fırtına.
Oksijenim yok.
Ya Ali bizi nereye götürüyorsun?
Ali bak, Ali bizi tenha tenha götürüyor.
Lan ne oluyor?
Ali bizi... Oo. Durun meteor. Yani şey oğlum bir şey diyeceğim, bu meteorlardan iyi şey düşüyor ama Ali loot.
Şey değişiyor.
İridyum falan düşüyordur yani.
Ne?
Galiba uranyum. Bakayım.
Lan kafamıza düşecek lan, bir yere girelim.
Uranyum düştü galiba. Uranyum düştü galiba.
Buraya düşmez değil mi?
Ali oksijenim yok.
Gel, dayanın dayanın.
Ali oksijenim yok.
Dayanın dayanın.
Neredesiniz?
Yukarı çıktık.
Hangi yukarı?
Sandık yaptığımız yere. Ay sandık diyorum. Yer yaptıkça gemiye gireceğiz ya.
Bu gemi mi?
Büyük bir gemi var ya önümüzde.
Lan. Lan çabuk alın beni, çabuk alın beni. Bayılacağım, bayılacağım.
Gel gel. Hazırsanız girelim şeye.
Hazırım.
Bir dakika. Ben şu...
Gelin. Gelin.
Tamam hadi gidelim.
Koşun.
Geldik. Gidiyoruz, bekle.
Koşun.
Oksijen lazım şu an.
<laughs> Öyle bir de geri gelip bakıyor. Lan bu ne karardı? Lan bu ne?
İçerisi karanlık. Chestler mesler var. Toplayın onları.
Oğlum
Biz şu an bunu alalım dedik.
Onu yıktım ben, yıktım.
çizim lan bura. Çizilmiş.
Yıktın mı?
Hı hı. Bunu da parçalayacağız. Şey yapacağız. Bunlar önceden buradaki gemide yapmışlar. Demek ki bozuldu ya. Malzemelerini topluyoruz biz. Çabuk olun, oksijenimiz bitiyor, öleceğiz.
Bayıldım. Bayıldım. Yardım edin. Oksijeni iç. Oh içtim. Allah'ım son saniye.
Ali bize fener lazım. Nasıl yapıyoruz?
Dur.
<laughs>
İridium nereye bıraksam ya? Şuraya bırakayım.
Bu ne? Arayüz. Ananı al elektriği Ali şu an. Bekle 2 dakika yapayım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
Ne lazım da enerji için dur. Bir tane demir lazım dur. Demir hemen çözüp geleyim şuradan. Bu ne? Silikon. Bu ne? Demir. Ha. Heh, tamamdır Ali. Hallediyorum Ali dur.
Şimdi bu üretim atölyesinden şey yapın kendinize.
Hallettim.
Parçalara ayırma yapın, mikroçip.
Mikroçip.
Evet tamam. Ben daha öğrenemedim.
Oksijen tüpü K2 var. Onu yapın.
Dur Ali. Bir saniye Ali şu an bak. Şu an çok şey istiyorsun amına koyayım.
Mikroçip inşa etme mi? Neydi adı? Madencilikte.
Parçalara ayırma.
Parçaları. Ha bu.
Bize ne lazım? Silikonla magnezyum mu?
Yapamıyorum. Silikonlu magnezyum tamam. Havada kalmış.
Bir silikon, bir silikon, kobalt, titanyum, iki de magnezyum.
Hı hı. Bize fener lazım ya. Fenersiz olmuyor.
Fener yapacağız. Fenerimiz bir silikon, iki magnezyum.
Tamam aldım üstüme. Aha parçalamaya
Fener için mi?
Evet.
geçti. Oha parçalıyor burayı.
Dur.
Buraları parçalama.
Yo parçalayacağım.
Evimizi parçalama.
Parçalayacağım.
Parçalıyorum. Engel olamıyorsun.
Tavukları pişirmiş.
Parçalıyorum.
Boğulursun ondan sonra.
Acıyı da çarşı.
Seni görüyorum aşağıda zıplıyorsun.
Ondan sonra nefes alamıyorum dersin.
<laughs>
Acıya
Bu bizim ilk doğduğumuz yer olduğu için pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. İlerleyen yerlerde daha güzel kaynaklar vardır.
Vardır genelde içinde. Büyük çünkü.
Yok be Enes, o kadar büyük değil.
Susadım ya.
Oradaki büyük gemi.
Aha, altın chest buldum.
Ay güzel. İçeride misin sen?
Geliyorum yanınıza.
Yok, dışarıdayım. Ezra gel buraya.
Orada değil, orada değil, orada değil abla.
Ezra mı? <laughs> Neredesiniz?
Zeyna gel buraya. Zeyna yukarıdayım.
Ya yukarıda yoksun. Oha!
Kafanı kaldır. <chuckles> Gel gel buradan gel.
Ezra. <laughs> Yanlış tuşa basmış hele.
Oğlum biz bu feneri nasıl aktif ediyoruz?
Enes.
He.
Ne dedin?
Yanlış tuşa basıyor. S basmıyor
Bak
Bir şey demedim.
Ali
burada altın chest var.
Uuu.
Dünyalaştırmayı 50.000 yaptığımızda büyük sandık geliyormuş. Gelin şu gemiye bakalım artık ya.
Ya ebenin oluyormuş kanka daha. 173 ya.
Az bir şey daha yer var benim.
Çıkalım çıkalım oksijen. Aa burada da var.
Şunu da parçala.
Oha! Oğlum burada tohum mohum var.
Aha. Bize füzyon reaktörü buldum.
Enes şu yere düşenleri alsana.
Dur. Plan mikroçipi buldum.
Bayılacağım.
Bir saniye.
Oksijen.
İç.
Yok.
Git eve git.
Gidemiyorum. Bayıldım. Bayılıyorum.
Şurada bir mesaj var, onu da şey yaparız.
Toplayın eşyalarım.
Oo.
Dönelim hadi. Bayılmayın. Bayıl.
Bir saniye hadi.
<laughs> Gittim bile.
Ben bayılmam kanka şu an.
Ezra Hanım rica etsek bu mesajı okur musun bize?
Okuyayım.
Bize vaaz verin lütfen.
<laughs> Sigmar'a olan uzay yolculuğumuzun 17. gününde bu sabah gemi açıklanamaz bir şekilde hiperuzay hızını kaybetti. Ama gezegenin yüzeyinde büyük bir fırtına var gibi görünüyor. Umarım başarabiliriz.
Ali.
Başaracağız. Oha, yıl 3021 mi?
Efendim Enes. Efendim
Lan
Şey diyeceğim.
Enes.
hayır, bayılma.
Bizim doğduğumuz yer bence gayet okey.
Bayılma, oksijen. Oh.
Durun bir.
Hı.
Hı hı. Hı.
Enes.
Aha kumaş işte.
Efendim canım.
Ezra dur, kıpırdama. Kıpırdama. Heh. Ben bu oyunda 80 saat falan oynadım. Burasından nasıl s**iyor? Göl içinde kalıyor Enes burası.
Ne yapacağız kanka?
Oha.
Ne yapacağız kanka o zaman? Yok gidelim madem.
Sizi güzel bir yere götüreceğim.
Tamam hadi yok gidelim hadi. Ben beklemek istemem artık. Görüşelim hadi.
Gemiyi boşaltıyoruz şu anda.
İlk önce...
Evet.
Boş değil mi?
Aa, bir iki bir şey daha kaldı.
Arçelik o zaman. Çantam büyümedi kanka benim.
O.
Büyüyor büyüyor.
Büyüyor mu? Tamam hadi dediğin gibi olsun hadi.
Hı hı.
Aa direkt K2'ye dönüyormuş lan. Yapar yapmaz.
Çeviklik çizmesi. 2 tane kumaş var mı bizde hiç?
Evet. O kumaş çeviklik çizmesine şimdi el atma bence Enes.
Tamam o zaman hiç elleme. Öyle diyorsan vardır bir bildiğin. 900 saat oynuyor.
Titanyuma ihtiyacım varmış.
Bas.
Var mı burada?
Bizim bak şu ev ya bunu büyütelim ya da gidelim bak. Bize ekledikçe çünkü taşımak zorunda kalacağız.
Bir anlamı yok.
Titanyum var şurada bir tane. Al. Attım.
Nereye? Heh.
Dur ben kendime bir su çözeyim şuradan. 2-3 tane su çözeyim kendime.
Tamam, onu
Rahat ol.
Şuraya bir sandık daha yapsak en azından yerdekileri alalım.
taktım.
Sandıkta dursunlar. Kötü gözükmesin.
Acıkmışım.
Çıkalım.
Ben yemeği de atmıştım değil mi?
Sonra gitmemiz gereken yere gidelim. Oraya artık yerleşelim.
Bence de. Yemek yiyeyim. Heh. Tamam. Hazırım ben.
Gelin gelin, evin arkasından gelin.
Gelin.
Sikeyim aldı başını gidiyor ya.
Gelin.
Oynamış.
Türbinlerin oradan gel Enes.
Lan Enes yukarıda, arkanı dön.
Oynamış bir saat amına koyayım. Ben yukarıdayım amına.
Hayır, benim önümde bana laf yapıyor.
Zıplıyor.
Buradayım.
Bak.
Merhaba. Bak 10 saat sonra basıyor.
<laughs> Harbi
Bak
Merhaba diyorum.
ya.
gel.
Benim adam merhaba dedikten cümlem bitiyor.
Merhaba.
2 saniye geçiyor öyle sallıyor a**ayım ya.
Şu geminin önüne kurulalım şimdilik.
Kanka bak 10 kere yer değiştirmeyelim. Beni çıldırtma.
Burası su olmayacak değil mi?
İçini boşaltacağız işte.
Şimdilik
606, 607 hızlanıyor.
diye bir şey yok kanka. Önce kuracağımız yere gidelim. Çünkü abla yapıyorum yani şey bir yandan sıcak su aman sıcaklık var, yaşam formu falan hani soğuk su.
Hı hı. Sıcak su. Bir duş alak sıcak su varsa.
Duş alacağız tabii ya. Abi hava sıcak soğuk suyla alalım boş ver. Yanıyoruz a**ayım ya. Hadi siktir şunu bak önce kurulacağımız yere gidelim.
Ilık suyla alalım.
Kurulalım sonra gidip gelelim. 10 kere eşya taşıyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Heh.
Ya oksijenimiz 200 nasıl böyle düşebilir ya?
Ya hava kötü hava.
Yarıda benim şu an.
Benim hava kötü hava hava.
Benim de.
Hava kötü hava.
Hava kötü.
Buldun değil mi şeyleri dediklerimi?
Yo. Tamam.
Yaşam alanı yapacağız bak, yolda nefessiz kalmayalım.
Tamam.
Oksijenimizi temizli tazeleyelim. Q'ya basıp yap kanka.
Nasıl yapıyoruz yaşam alanını? Nereden?
Q'ya bas. Q.
Q bastım.
Yukarıda yaşam alanı var, kur.
Yok.
Yanında bir de kapı var. Onu da kur ama öleceğiz, hızlı ol.
Kanka ben de ölüyorum. Q mu yok. Atayım hepsini yapın.
At at. Titanyum yok.
Q'ya bas. Nasıl? Ne?
Var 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 var.
Lan çabuk
Al al
Nerede?
bayılacağız lan.
al al.
Lan su mu verin bana? Lan bir şey verin.
Ha.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç.
Lan titanyum bir tane daha lazım.
Kapıyı aç. Ya kanka ağzına tüküreyim.
Ya bu karı 15. ölüşü ya. Biz nerede şey yapacağız Ali tam olarak?
Şu geminin karşıda bir gemi daha var. Onun ilerisinde yukarıda şeyler var, adacıklar var.
Kobalt.
Geniş alan, her yere hakim.
Ben kendime bir sürü oksijen alacağım yani. Hiçbir şey taşımayacağım başka.
Bütün kaynaklara yakın bir yer var. Oraya kurulalım diyorum ben.
Tamam gidelim artık o zaman.
İsrail bekliyoruz. Koş!
5 minutes later.
<laughs>
6000 later.
Bulamam daha ben sizi.
Bir saat sonra.
Bir saat önce.
100 years later.
<laughs> Gelmiyorum, gelmiyor.
<laughs>
Gel gel, ben nah çekiyorum buradan, görürsün.
Merhaba. Ehe, uhu, ye bo.
Kendime biraz oksijen yapıp öyle geleceğim.
Oo. Cuka götüm uhu. Yeah boy. Oh.
Geminin üstündeyim ben zaten.
Oğlum bak çok zaman kaybettik. Suyumuz yok, şeyimiz yok ya. Koyayım ya.
Ben Esra'yı hala göremiyorum ama.
Göremezsin çünkü öyle yerlerden geçtim ki. Geminin üstündeydin anne, yoksun.
Ben hakkı ben geminin üstünde ben varım şu an.
Sen yukarıki gemiye mi çıktın yoksa?
Yanımdaki kim? Haku.
Ha burada işte Enes.
<laughs> Görmüyor.
Niye kandırıkçı yapıyorsun? Geri gel Enes.
<laughs>
Bak koy.
Kandırıkçılık yapma.
Kandırıkçı yapıyor.
Esra bizi koparıyor ya.
Nereden geçtiğimi görseydiniz. <laughs> Bir an geçemeyeceğim, sıkışacağım falan sandım ama geçtim.
Şuradan bir nefes alalım.
Hadi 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 gidelim.
Hadi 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 hadi. Buraları keşfetmemiz lazım. Burası bizim olmalı.
Siktir et, boş ver. Önce yerimize gidelim.
Ya niye bunu havaya yapıyorsun ki? Yani havayla alıp veremediğin ne?
Yer çekimi kuvveti, yer çekimi kuvveti.
Yani bu ne yani?
Gel nefes al, nefes al, gel.
Aldım.
Almıyorum nefes.
Oksijen seviyesi düşük diye hemen halledeyim. Tamam artık değil. Oksijen bastım çünkü. Buraya mı Ali?
Aa.
Ya basınca mı yapıyorsun bunu?
<laughs> Hayır söylesen zaten basar yani.
Meret adam ya.
Yanımda taşıyorum ben.
Meret adam ya. Meret adam ya.
Desen yaparım evet.
Durun, hava bozuldu gene.
Allah ben yok, ben gidiyorum.
Ben de görmüyorum sizi şu an. İçeri girin.
<laughs> Niye giremedin olsa?
Oho yehe.
<laughs> Kıyafetimin rengine bak.
Yuhu. Wow.
Taş atma, bu yana geliyor.
Kim atıyor ya? Kimse, herkes içeride.
Ali şeytan taşıyor galiba.
Yok kim var dışarıda? Biri içeride diyor. İkisi de dışarıda.
Şimdi çıktık.
Hayır oğlum şimdi çıktı koyayım. Sen
Dediğin için
Sus.
yoksun.
çıktık.
Okudum kusu ya.
<laughs>
Hergele ya.
Çok ayıp.
Döveceğim ya. Ya nereye kurulacağız artık, bizi kandırma, ne
<sighs>
Şey olarak düşünüyorum.
yapıyorsun?
Siz Türkler nasıl diyor?
Kendi değilmiş gibi.
Yut tatlım.
Ah boynum.
Şuradan böyle bir platform yapıp böyle havada askıda dururuz. Böyle altına filan pencereli yaparız.
Sus be garpicik.
Manzaralı olur.
He, adrenalin
Tamam olur. Mantıklı geldi.
Biraz şu Heh,
arıyoruz yani.
Evet, götümüze yarak
He <laughs>
biraz şu yana
arıyoruz evet.
diyorum.
doğru yaparız. Bak biraz şu yana doğru yaparız. Büyük ihtimalle sular oluşmaya başladığında şu buzlar eridiğinde şurada şelalemsi bir şey olacakmış gibi geliyor.
Ayağımız kayarsa ne olacak?
Evet evet.
Merdiven dikecek miyiz?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
İp mi sarkıtacağız?
Şuraya yaparız.
Hadi Ali koy gari yapalım ya.
Buraya kuruluyoruz yani.
Malzeme mi var? Heh.
Ya buluruz. Ne lazım?
Tamam, ne topluyorsak toplayalım.
Bomboş arazi amına koyayım.
Tam neyle başlıyorsak şu an ona başlayalım o zaman.
Şimdi buraya arka tarafa yani istediğimiz base'i kurmadan önce hafif bir basing yapalım. Dünyalaştırmayı biraz yükseltelim. Ondan sonra yerleşimi yapalım.
Oh, vallahi oksijenim
Aşağıda var hepsi aşağıda.
Ya hay oksijenine yetişebilecek miyim oraya?
bittiydi ya.
Yetişirim yetişirim.
Yetişirsin yetişirsin.
Şöyle bir sandık yapalım da şu envanterleri boşaltalım. Bak buz var kanka sadece. Bunları götüme mi sokayım?
Ne demek buz var? Titanyum var, demir var,
He.
<laughs> Double öyle ama.
Ha öyle mi va?
Wow.
buz var.
Amına koyayım.
Bir buz var işte, ben de onu diyorum.
<laughs>
Magnezyum var, kobalt var, var da var.
Vitamin D3 var.
Ben toplayamıyorum.
B3 var. Her şey var.
Çantam dolu.
Atarım kendimi bak.
Bak ben atarsam fena olur ha.
Oğlum durun dağıtmayın.
Aa, Geronimo!
Demir lazım. Bak işte ya.
<laughs> Oh, bacağım kırıldı.
Kırılır tabii. 800 metre atladın kadın.
Bacağım çıtırt etti vallahi, kırıldı galiba.
Ali.
Heh. Aha mektup var burada.
Kanka bence... Ya siktir etmek.
Aha mektup mektup.
Demir bulun, demir demir.
Lan özel toplayıcı görev anahtar kelimesi keşif. Bulduğun tüm malların yerini kaydet. Hangi mal? Ke mal.
Şey Berkola.
Ya hadi yap şunu artık hadi.
Peki.
Çekilemiyorum. Heh.
Hepsini yapamayacağım zaten.
Neredesiniz?
Öleceğiz şimdi.
Aa!
La çekil.
Lan <laughs> dur dur. Lan ne oluyor? Dans ediyor. Lan dur etme. Öleceğim ama.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Lan.
Dans et.
Heh.
Ölüyorum şu anda.
Oksijen atayım. Gel çabuk yanıma atla çabuk.
Öldüm.
Ya hayır. Ya ölme. Ya. İyi hızlı çıkıyor bari.
Merdivenleri değil mi?
Hı hı. Ay oksijen seviyene. Ay su seviyene. Sırayla. <laughs> Allah Allah.
Direkt seviyene.
Biraz daha şey yapmam gerekiyormuş bunu.
Sola mı?
Evet. Ama onu da hesaplayamıyorum tam işte.
Nereye gidiyorsun? İnişe bak inişe.
Ben demirim bitti. Şey yaparım onu ya, o basit. Düz bir zemin koyarım, bir sola çekerim.
Körüm ya. Kör oldum ya. Bu ne ya?
Tamam. Hangisi boş bunun? Dolu. Bu dolu. Bu boş.
Sen şey mi yapacaksın?
Bir saniye.
Bitki şeyini.
Aynen.
Tamam o zaman ben biraz loot topluyorum gene.
Dur şundan dur. 5, ikisinden de beşlemeye çalış.
Ben chest'e bakıyorum. Etrafım loot bakıyorum.
Şu an bitki yapmamız çok iyi olur.
Oo, kocaman.
Oksijenimizi yükseltin ama bizim yemek üretmemiz lazım Enes.
Evet işte ben de onun peşindeyim.
Yemek üretemediğimiz için gemilere girmemiz lazım ki yemek bulalım.
Kobalt ne için lazımdı sana?
Güneş enerjisi.
Alıyorum o zaman buraya ben.
Koy koy. Sandık çok orada. <clears throat> Dur ne lazımdı? Demir, buz, buz, magnezyum, silikon.
Demirleri de bıraktım.
Alüminyumları es geçmeyelim lütfen.
Dur, tabii tabii hepsi lazım.
Silikon.
Hepsini toplayacağım da mesela herkes bir şey toplarsa eğer şey yapabiliriz. Aynı anda aynı yere gidip kendi üstümüze aldığımız şeyleri toplayabiliriz.
E,
Mesela ben demir toplarım, sen alüminyum, sen magnezyum ama aynı yere gitmemiz lazım.
aynen aynen.
Ayrı gayrı değil.
Evet.
Temizleyerek yani.